Mehmet Hocam teşekkür ediyoruz sanatçımızı buraya davet ettiğiniz için.
İnşallah.
Hem fotoğraf sanatçısı hem resim sanatçısı hem de Türk İslam sanatlarından olan Ebru sanatı böyle bir tarz oluşturdunuz kendi
Yavaş dön abi, yavaş.
Evet, biraz suyun dili kullanıyorum.
şeyinizi. Yani sadece Ebru.
Boya var, akrilik boya, yağlı boya var.
Şimdi Ebru'yu böyle bir şeyi
Suyun akışını, hareketini takip ederek
Ona biraz daha işlem yapıyorsunuz.
Ha, onu gördüm, onu gördüm.
Orada evet.
Değil mi? Başka yok yani.
Sen Petersburg'da sen Petersburg'da tablo aldın.
Ben Peter gördüm.
Hocam solda, biraz daha solda.
Neresi?
Şu burada, ha, o.
Bu da Van canavarı. Ha, Nizamettin abi.
Daha uzaktan.
Van Gölü canavarı.
Bak kedi var.
Ha, kedi var. Kediler var. Ha.
Yeşil, mavi.
Bak, evet, uzak.
Zaman.
Buradan uzak.
Ben Tatiana Kirillova, burada bana e, davetli, e, belediyeden davetliyle, davetliyle geldim. Çok mutluyum burada olmak, bu sergiyi açmak. Birkaç eser özellikle bana e, düşünerek yaptım. E, buradan ilham almak. E, aynı zamanda ilk defa Van'dayım. Burada olmaktan çok mutlu, çok teşekkür ederim. Umarım beğeneceksiniz resimler benim bakışımdan. Ee, özellikle bu zor zamanlarda sanatla uğraşmak çok önemli. Bence sanatçı olarak ben e, barış ve güzel bir dünya yaratmaya çalışıyorum. Benim görev olarak e, bu güzel şeyler, olumlu şeyler e, var e, olmaya, oluşturmaya çalışıyorum olarak görüyorum. E, umarım herkes, gelenler e, biraz daha mutlu olacak, biraz daha ışık alacak, biraz daha insani, e, insan gibi olacağız. Sanatla beraber, güzel şeylerle. E, e, bu serginin ismi Geniş Bir Adın Akışında ve ilham olarak Ahmet Hamdi Tanpınar'ın şiirden ilham aldım. E, şiir ne içindeyim zamanın, ne de büsbütün dışında, yekpare, geniş bir anın parçalanmaz akışında.
Bence sanat bizi e, şu ana geri kendimize geri e, gönderiyor. Biz kendime dönüyoruz. Kendimize dönüyoruz sanatla. Ee, Sanat bize hatırlatıyor dostluk nedir, aşk nedir. En önemli hayatın parçalar insanlara hatırlatıyor. Ve ben e, bütün dünyada barış istiyorum. Ee, Sanat bizim yardımcı olsun, umut veren, birbirine e, dost olalım. Bazı kişiler denizle savaşıyor, ben denizle aşk ediyorum. Deniz.
Van Gölü'ne de geldi. Van'da da araştırma yaptı.
Evet, o ona
Geldi geldi. Van'da
Burada da Van kedimizin
Ama gözleri Van. Biz onun belgeselini çektik. İnşallah İstanbul'da yayınlayacağız. Van Gölü canavarının belgeselini çektik. İstanbul'da sizi de davet ederiz. Bir belgesel film çektik Van Gölü canavarı ile ilgili. İstanbul'a geleceğiz.